Music, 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 music. Öldü mü? Music. Biz yapmadık ama, Tanrım, bu nasıl oldu? Şöyle böyle. Gitmemiz lazım, evet. Hadi, gitmemiz lazım. Polis gelecek. Burası bir anda insan dolacak. Hadi, kendi geldi zaten. Gitmemiz lazım. Her yer mahvolacak zaten. Polis birazdan burada olur. Bekle beni. Bekle bir dakika. Bir bakayım. Hiçbir şeye dokunmayın. Hiçbir şeye dokunmayın. Ben buradayım. Dokunma. Ben buradayım, buradayım, buradayım. Korkma, korkma. Bitti artık. Gitmemiz lazım. Hadi, gitmemiz lazım. Hadi, hadi, gitmemiz lazım. Music, yavaşça, yavaşça. Sakin olun, sakin. Music, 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 yavaşça. Music, alkış, music, dur dur dur, şey, taksi gelsin. Music, buyur usta. Nereye gidiyorsun kardeşim? Şey, sen biraz sür, sonra ne yapacağımı söylerim. Ne, ne, karnım mı? Neden bulanık? Tamam, bitti, tamam mı? Çok korktum ama atlattım. Telefonu ver bana, telefonu ver. Music, sana yeni bir at alacağız, tamam mı? Music, kardeşim, nereye gidiyorsun? Karar verdin mi? Şey, kardeşim, Şişli'ye. Cami orada değil mi? He, tam caminin orası. Music işte burası. Music. İşte burası. Sumru. Affını istemeye geldim. Beni nasıl buldun? Ben önemli değilim. Bak, gözlerinin içine bakarken bir an bile tereddüt ettiğim için bin kere özür dilerim. Sana hiç şüphe duymamalıydım. Sumru, beni affet. Hadi eve gidelim. Hayır, üzgünüm ama hayır. Ah Sumrusum. Nasıl inandın ha? O rezil adama nasıl inandın? Tamam, Noah inandı. Babası. Peki sen nasıl inandın Tahsin? Nasıl inandın da benim ona iftira attığıma karar verdin? İnanmadım Sumru. İnanmadım. Sadece bir an tereddüt ettim. Eğer gerçekten sevseydin beni, bunu yapmazdın. Taş gibi bir gafletti. Bir anlık gaflete düştüm. Bak Sumru, ben ihanetin içinde büyüdüm. Herkese ve her şeye şüpheyle bakmak içime işlemiş. İşlememeliydi. Biri gelseydi ve senin hakkında kötü şeyler söyleseydi, ben inanmazdım Tahsin. Ama sen inandın. Ve bana hayatımda en büyük kötülüğü yapan adama inandın. İnandım deme. İnanmadım. Sadece gaflete düştüm. Bunun için her şeyi yakacak mısın? Bunun cezası bu kadar ağır mı olacak? Çok kırıldım Tahsin. Boşuna uğraşma artık. Anla. İstesem de yapamam artık. O yüzden sen yoluna bak. Bensiz devam et. Sumru, bırak kolumu. Bak, ben hayatımda kimseyi sevmedim. Hiç kimseye aşık olmadım. Hayat, kalbimi titretecek hiçbir şey vermedi bana. Ama bilmiyorum. Tam artık yüzüm sevgiyle gülmeyecek sandığım anda sen çıktın karşıma. Baharım oldun, güneşim oldun, umudum oldun. Şimdi bunları benden alma.